Şöyle not alalım. Belki bunları bizim ifade etmemiz gerekiyordu. 11 yıllık başarılı çizginiz, hakkınızda hiçbir şaibe çıkmaması, Manisalıların tatlı, acı gününde her zaman yanınızda olmanız. Yani bu bir basın mensubu olarak benim bile belki söylemem gereken bir şey. 24 saat rahatlıkla cep telefonundan her zaman ulaşabildiğimiz ve her sorumuza cevap alabildiğimiz bir milletvekilimizdiniz ve milletvekilimizsiniz. İkisi de devam ettiği için şimdi bu süreç içerisinde ben kendi analiz programımda bile Sayın Tanrıverdi'nin bakan olması gerektiğini ya da bakan olacağını, başbakanımızın böyle bir makama getireceğini ki size de böyle bir teklif geldiğinin net bilgilerini biz de Ankara bağlantılarımızla aldık. Ama siz açıkçası zannedersem Manisa'dan gelen en son anket sonuçlarıyla birlikte bütün anket sonuçlarını gördükten sonra Manisa'yı gelmeyi kabul ettiniz. Oysa ki evet, Manisa büyükşehir, siz bunun mimarısınız. Mimarı olarak zaten kalmaya devam edip bakanlığı tercih edebilirdiniz. Şu anda işte Spil soruluyor, Sarıgöl'den bir izleyicimiz, Alaşehir'den bir izleyicimiz yatırım bekliyorlar. Ki Manisa büyükşehrimizin daha bir belediye binası, hizmet binası bile yok. İlçelerin birçok sorunları var ve yine 5 yıl boyunca gece gündüz çalışacak bir Hüseyin Tanrıverdi var. Siz Manisa'yı tercih ettiğiniz için ben kendi adıma teşekkür ediyorum ki birçok Manisalı da size bu çerçevede teşekkür ediyordur diye düşünüyorum. Ama son soru olarak hemen artık programımızı kapatacağım. Sarıgöl'den birkaç izleyicimiz ve farklı ilçelerden de izleyicilerimiz sorduğu için soruyorum. Adaylar için net bir cevap bekliyoruz demişler. Aslında açıkladınız ama önümüzdeki hafta artık bu konu bitmiş olur mu?
Çok büyük bir ihtimalle. Yani çok büyük bir ihtimalle Sayın Başbakan'ın dönüşünde son rötuşları yapılarak Ankara veya İstanbul'da toplu halde bütün illerin ilçe başkanlarını ya da 2-3 ilde Ankara, İstanbul, efendim gene İzmir gibi ya da farklı bir ilde, Doğu'da Antep gibi büyük bir şehirde yapılabilir. Ama önümüzdeki hafta içinde bu iş bitmiş olur yani.
Evet.
İlan edilmiş olur daha doğrusu.
Evet. Hayırlısı olsun diyoruz biz.
İnşallah.
Sizin ekibiniz olacak. Sizi başarıya götürecek olan bir ekip olacak ki Sayın Başbakanımız da ilçelerin ve ilçe adaylarının ne kadar önemli olduğunu burada Manisa'da da söyledi. Demirci'deki konuşmasında da, Akhisar'daki konuşmasında da bahsetti.
Aslında adayların belirlenmesi noktasında sizin de ne kadar önemli bir kriter olduğunuzdan da bahsetti. Siz çalışacağınız için ekibi sizin kuracağınızdan da bahsetmişti. Siz yine üst kurula topu attınız ve top üst kurulda, ben bir şey bilmiyorum, bana daha bir şey söylenmedi dediniz.
Karar merci orası.
Hayırlısı olsun diyoruz biz de.
Sağ olun.
Size iyi çalışmalar diliyoruz.
Sağ olun. Yani bakanlıktan söz ettiniz.
Ayaklarınıza sağlık.
Benim için hiçbir zaman makam mevki önemli değil. Yani nerede olursam olayım, hizmet her zaman öndedir. Anlayışımda öndedir. Doğrusu 23 yaşında ben genel başkandım. Hizmet İş Sendikası'nı kurdum.
Evet.
23 yaşında genel başkan oldum. Böyle süreç devam etti. İşte 23 sene o hizmeti tamamladıktan sonra milletvekili oldum. Türkiye'de parlamentolar arası, Filistin, Türkiye parlamentolar arası dostluk grubu yokken kurdum. Onunla ilgili bayağı bir serüvenimiz oldu. Arkasından işte Mavi Marmara gemisi olaylarında Sayın Başbakanım gece saat 1.30'tu. Telefonla talimat verdi. Nabi ile görüş. Zeyd'i al, Dışişleri Müsteşar Yardımcısı olacak. Dördünüz gideceksiniz. Bir kişi kalmayacak şekilde alıp geleceksiniz. Rehineleri. Efendim nasıl gideceğiz, neyle gitmem, işte konuşun, ne yapıyorsanız yapın. Efendim bir kişi kalmayacak şekilde alın gelin. Nabi dediği şu anki Milli Eğitim Bakanımız. Zeyd, Filistin Dostluk Grubu Başkanımız. Ben de Genel Başkan Yardımcısıyım. Eski Dostluk Grubu Başkanıyım. Efendim ve resmi olarak da dışişlerinden bir arkadaş. O talimatı biz uyguladık. Bir kişi kalmayacak şekilde aldık geldik çok şükür. Bugüne kadar çok operasyonel görevler aldım parti içerisinde. Çok şükür belli ki başarılı olmuşuz. İşte şimdi de Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak gönderdi. Doğrusu Sadullah Bey'in Adalet Bakanı, Aile ve Sosyal İşler'den sorumlu, işte sorumlu değil, Sosyal İşler Bakanı Fatma Şahin, işte Türkiye'nin en ünlü bakanlarından, iş yapan bakanlarından, icracı bakanlarından Binali Yıldırım. Yani böylesi önemli arkadaşlarımızı görevlendirdiği yerde bize bu iş düşer mi diye düşündük. Demek ki bizi de bu kategoride değerlendirmiş. Hemşehrilerimin talebini kırmamış. Çünkü İzmir'de de Binali Bey üzerinde çok durdular.
Evet.
Kamuoyu. Burada da arkadaşlarımız çok durdu. Fatma Şahin'le ilgili aynı. Hatay'da aynı. Buradan şunu söylemeye çalışıyorum. Benim başbakanım millet iradesini baş tacı eden birisi.
Efendim, milleti dikkate alan birisi. Onun için Türkiye gelişiyor, büyüyor, istikrar ve güveni bozulmadan yoluna devam ediyor. Şimdi bundan rahatsız olanlar da kirli oyunlar oynamaya çalışıyorlar. 30 Mart'ı fırsat bilip ayağını çelmeye çalışıyorlar. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan zayıflarsa, Türkiye güçsüz bir hale gelirse, bir virüs kaparsa hasta adamlığa döner tekrar. Şimdi usta adam. 2011 hedefin, 23 hedefini de koymuş. 2023'ü yakaladığı zaman daha kimse zapt edemez. Türkiye bugün kendinden özür dilenen bir ülke olmuş. IMF'ye borcunu ödeyen bir ülke olmuş. Efendim, Davos'a gitmeyip Davos'u İstanbul'a getiren bir Türkiye olmuş. 2023 hedefini de yakalarsa tutamayız. IMF'ye borcunu ödemiş, ekonomik ve siyasi bağımsızlığını ilan etmiş. Şimdi biz borç veriyorduk, efendim, kendimize bağlıyorduk, hükmediyorduk. Şimdi bizim hükmettiğimiz Türkiye böylesi bir güce eriştiği zaman bize hükmeder deyip emperyalist güçler AK Parti üzerinde, AK Parti iktidarı üzerinde, lideri üzerinde kirli oyunlar oynuyorlar. Milletimiz bunun farkında değil mi? Farkında. Dolayısıyla milletimiz bunu fark etti. 30 Mart'ta onların heveslerini kursağında bırakacak. Son söz olarak söyleyeyim, bu seçimler onun için belediye başkanı seçimi olmaktan çıktı.
Bir genel seçim havası gibi bir seçim o.
Türkiye'nin geleceğini belirleyecek bir seçim noktasına geldi.
Evet.
Onun için benim hemşerilerim o dünün kaoslu Türkiye'sini görmek istemiyor. Ekonomik olarak çökmüş, sosyal olarak bunalımların yaşandığı, faizlerin tavan yaptığı, borsanın tavan yaptığı, düştüğü efendim gibi o olumsuzlukları görmek istemiyor. Bu Türkiye istiyor ve daha gelişmiş bir Türkiye istiyor. Onun için Sayın Başbakanımız yeni Türkiye'yi hedef koydu. Biz yeni Türkiye hedefi içerisinde yerelde de yeni Manisa hedefimizi ortaya koyuyoruz. İnşallah bu yeni Manisa'yı biz birlikte gerçekleştireceğiz.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben de teşekkür ediyorum.
Başarılar diliyoruz çalışmalarınızda.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Çok saygıdeğer hemşehrilerimi tekrar saygıyla selamlıyor.
Çok sağ olun.
Hayırlı geceler diliyorum.